Günaydın Kaymakam Bey.
Günaydın Kiraz, nasılsın?
Teşekkür ederim, asıl sizi sormalı.
Artık iyice toparlandım.
Bizi çok korkuttunuz ama bilinç kaybı da başlayınca yüreğimiz ağzımıza geldi. Ne kadar sevildiğinizi bilin yani.
Teşekkür ederim.
İstanbul'dan bile ziyaretçileriniz geldi.
Annemin gelmesi normal tabii. Aile de zaten ziyaret için değil, çalışmak için geldi.
Yok yok, annenizden ve doktor hanımdan bahsetmiyorum. Diğer hanımdan bahsediyorum.
Diğer hanım mı? O da kim?
Size söylemediler mi?
Yo, söylemediler.
Kendinizi bilmeden yattığınız o gün İstanbul'dan genç ve çok güzel bir hanım arkadaşınız sizi ziyarete geldi. Bütün itirazlarımıza rağmen odanıza girdi ve bir süre yanınızda kaldı.
Emin misin Kiraz?
Eminim tabii. Sizi Bolu'ya naklediyorduk, o da gitmek mecburiyetinde kaldı. Çok üzülmüştü, bir süre kendine gelemedi. Ona Bolu'ya nasıl dönebileceğini tarif ettim. Yani bizim minibüsü. Hastalığın seyrini telefonla takip etti. Beni birkaç defa aradı. İyileştiğinizi duyunca çok sevindi.
Bu bilgi için teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Kiraz.
Rica ederim. Bu kadar sevineceğinizi bilsem daha evvel anlatırdım. Bugün doktor beyle çevreyi dolaşacağız. Hasta neredeyse yok gibi ama tedbir için. Size iyi çalışmalar.
Sana da. Doktor Bey'e selam söyle.
Elbette baş üstüne.
Yasemin. Geldin demek. Demek buraya kadar geldin. Buraya kadar.
Yasemin ben çıkıyorum. Ha, burada mıydın?
Hı hı.
Bugün öğleden sonra mutfakta yarışma var biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Güzide Hanım'la karşılıklı sufle yarıştıracağız.
Hadi göreyim seni.
Üf, ne bu böyle yarışlar falan. Çoluk çocuk işleri bunlar. Ben de nedense havaya giriverdim böyle.
Bence çok iyi yaptın. Ona kim olduğunu göster. Sufle mevzunda kimse senin eline su dökemez.
Herhalde orası öyle tabii. Bir şey söyleyeceğim. Akşamüstü sen de gelsene hakemlik edersin.
Gelmeye çalışırım.
Hadi ben çıkıyorum.
Güle güle.
Aa, Nezahat abla hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Necdetciğim.
Yasemin içeride. Hadi ben kaçıyorum.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk. Nerede bizim deli kız?
Hoş geldin Nezahat abla.
Hoş bulduk.
Kahvaltı ettin mi anne?
Ettim ama bir çay içerim. Zahmet olmazsa tabii.
Aa, olur mu hiç, aşk olsun.
Hala kızgın mı bana?
Biraz sakinledi.
Ben şimdi onun gönlünü alırım. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Otursana Emine.
O gün fazla ileri gittim galiba Emine, kusura bakma. Ama artık eve dön. Zaten bir de Rıza'yla uğraşıp duruyor. Dün gece eve kaçta geldi biliyor musun?
Alo.
Ay kaçta geldi abla?
Alo.
Ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Alo.
Nereye gitmiş ki abla?
Bilmem. Bir yerlerde yemek yedim falan dedi ama.
Sonra?
Sonra da kahve içmeye gittim dedi.
Ay öyle her yere bırakma ablacığım. Daha yeni hastalıktan kalktı.
Bana kızdı ya, ondan yapıyor bunları.
Aa.
Yasemin, kimle konuşuyorsun?
Kimseyle cevap alamadım. Galiba yanlış numara anne.
Ablacığım sana niye kızsın ki? Sen zaten evle iş arasında gidip geliyorsun. Perişan ediyorsun kendini.
Hoş geldin Ziya.
Hoş bulduk.
Buyur.
Eşyaları toplamaya başladık. Odunluktan tahta sandıkları yukarı çıkardık. Eşyaları sarıp sarmalayıp içine yerleştiriyoruz.
Ama daha vakit var. Neden acele ediyorsunuz?
Çocuklar bir süre Gölcük'teki misafirhanede kalmak istediler. Sala filan bineceklermiş. Sen de kalsana bizimle.
Olabilirdi ama ben kısa bir süre için İstanbul'a gitmeyi düşünüyorum. Aslında hemen bugün gitmek istemiştim de Ankara'dan müfettişler geliyor, hemen olmayacak.
Bu ani gidiş niye?
Orada ne yapabilirim bir bakmak istiyorum.
İstanbul'a dönmeye mi karar verdin?
Daha karar vermedim. Dediğim gibi ne yapabilirim önce bir bakacağım.
Buna sevindim Ahmet. Burada çok faydalı oldun. Herkes senden o kadar memnun ki. Hele talebelerin. Onlara ikinci bir lisan öğrettin. Hakkını ödeyemezler. Birlikte haksızlıklarla savaştık. Hastalıklarla uğraştık. Ama yeter artık. Ailenin yanına dön. Bu kadar inziva senin gibi biri için çok fazla uzun sürdü.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların Altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.